Azerbaycan depremin ilk gününden bu yana Türkiye'nin yanında arama, kurtarma ve tıbbi faaliyetlerinde sekiz yüz altmış yedi personel görev yaptı. Binlerce çadır, jeneratör, ısıtıcı afet bölgesine sevk edildi. Dönelim şimdi Bakü'ye. Fatih Avanos karşımızda. Bu Azerbaycan'ın depremin başından bu yana bütün gücüyle Türkiye'nin yanında, bunu hissediyoruz, hissetmeye devam ediyoruz. Senden alalım detayları, ayrıntıları.
Evet Coşkun Özen, gerçekten Azerbaycan kardeşlik örneği gösteriyor. Türkiye ile tek yürek olduğunu işte bu zor günde bir kez daha göstermiş oldu. Sadece tabii depremle birlikte enkaz kaldırma çalışmaları değil, sonrasında yaralıların tedavisi ve bölgenin uzun bir müddet yardıma ve desteğe ihtiyacı olduğunu düşünürsek Azerbaycan tarafı da üç günde bir, dört günde bir gönderilen yardımlara ilişkin bilgileri basında paylaşıyor. Son veriler de paylaşıldı. Buna göre bugüne kadar sekiz yüz altmış yedi personel bölgede görev yaptı. sekiz yüz otuz ikisi arama kurtarma faaliyetlerinde çalışmak üzereydi. Geri kalan personel, gerek teknik personel gerek tıbbi personel o bölgede faaliyetlerini sürdürüyor. Azerbaycan Kahramanmaraş'a bir çadır kent kurdu. dört e, sahra hastane ve yine şey dört e, sahra mutfak ve iki de sahra hastane kurmuştu. Burada da yine Azerbaycan ordusundan e, yine sağlıkçılar görevlerini devam ediyor ve burada da yaralıların tedavilerini sürdürüyor. E, bakanlıktan yapılan açıklamada iki sahra hastane ve dört sahra mutfağın kurulduğu bölgede altı bin sekiz yüz yetmiş iki çadır ve yüz seksen üç konteynerin gönderildiği ifade edildi. Bölgeye ihtiyaç malzemesi olarak da sekiz yüz doksan dokuz jeneratör, üç yüz on sekiz binin üzerinde sıcak giysi, bir milyon dört yüz on iki bin adet ilaç, on iki bin yedi yüz doksan ısıtıcı ve iki yüz kırk binin üzerinde de yine ihtiyaç malzemesi, yaşam malzemesi bölgeye sevk edilmiş durumda. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı da depremin ilk gününden itibaren oldukça aktif ve Türkiye için bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Onlar da yeni bilgileri paylaştı. Buna göre şu, şu ana kadar sekiz Şubat itibariyle başlayan Sahra hastane, hastanelerde iki yüz altmışı çocuk, bin üç yüz altmış dört kişiye sağlık hizmeti verildiği burada yine yapılan paylaşımla e, anlatıldı. Arama kurtarma faaliyetlerine ilişkin de yine Olağanüstü Haller Bakanlığı kendisine ait kendi birimlerinin yapmış olduğu faaliyetlerde elli üçü sağ olmak üzere Türk vatandaşlarının enkazdan çıkarıldığı burada yapılan paylaşımda ifade edildi. Ülkede yardım e, toplama faaliyetleri, yardım seferberliği de devam ediyor. Tabii buradaki faaliyet gösteren Türk okulları da bu faaliyetlere katılıyor. Türk Diyanet Vakfı Bakü e, Lisesi iki milyon Türk lirasına yakın yardımı öğretmenleri, Velileri, öğrencileriyle birlikte topladıkları yardımı yine AFAD hesaplarına geçmiş durumda. Bakü Türk Anadolu Lisesi öğrencileri, velileri ve yine öğretmenleriyle de buradaki gece gündüz devam eden kolileme işlemleri, tasnifleme, sevk edilme ve koordinasyon işlemlerine bilfiil destek olduğunu ifade edelim. Ve Haydar Aliyev Vakfı, o da Sayın Mihriban Aliyeva'nın kurmuş olduğu vakıf. Onlar da hemen her gün bir uçak kaldırarak bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda çalışmalarını yürütüyor.
Fatih Avanos Bakü'den aktardığı Azerbaycan'ın Türkiye'ye desteğini bu deprem felaketini.